Herkese gelen merhaba arkadaşlar, ben Zelos. Bugün Survival Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeah. Birizan adlı map'teyiz. Abi ama çok spam oldu. Ee, neyse beyler, bugünkü konumuz e, T S serverımız açıldı. Yeah. Ee, <laughs> T S serverımız açıldı. Ee, şimdi ara abi şimdi buradan bir çıkayım ben. Ha pardon, bu bizden miydi? Değildi galiba. Bu kim abi? Ha. Turuncu kaktüs. Kaç pampa kaç. Ölme. Neyse. T S serverımız açıldı beyler. Açıklama kısmında I P'sini bulabilirsiniz. Ee, şimdi bana yazanlar oluyordu. Ee, Skype'tan konuşamıyoruz falan filan diye. Ee, yani hem benimle konuşmak isteyenler olur diye açtık. Hem de böyle birlik beraberlik olsun diye. Yani, ee, hep böyle ben genelde hani soru falan zaten M S G atar, M S G'de akarken oradayım. Ee, çünkü e, Skype'te hem pinginiz artıyor. Örneğin yani pinginiz de arttığı için de daha kolay oyun kazanabilirsiniz. Yani paranın düştüğü için T S'de pinginiz düşüyor. Ee, pinginiz düştüğü için de daha akıcı oynayabilirsiniz. Neyse, ee, T S serverımızı bekliyoruz beyler. Hepinize hepiniz davetlisiniz. Bunu da aldık. Evet. Hı. Ee, yani bu kadar. Ee, T S serverımızı şimdi, e, yüz kişilik açtık. Ee, yani güzel oldu. Ee, ve de bizim P V P serverımızın da yani, e, eğer yani şimdi orada haksız yere ban yiyenler falan olursa diye, e, haksız yere banlananlar banlaştırmak için de oraya gelebilirler yani. Artık Skype'tan pek fazla şey yapmayacağım. Hmm, yani fazla durmayabilirim. Yani te-, genellikle T S'de olabilirim. E, bu aralar yani T S daha iyi gibi geliyor artık. Çünkü Skype hem, e, şey yapıyor. N-, nasıl desem şimdi. E, Skype hem pingimi arttırıyor örneğin. E, örneğin ben M S G'ye girmeden önce şu, şu anda Skype'li olsaydım yüz kırk yüz yirmi ping alırdım ama T S'de olduğum için şu anda altmış elli, altmış mı elli beş pinglerine oynuyorum. Yani T S'nin bir güzel yönü de o. Yalnız T S'ye girdiğinizde beyler, e, şeyi kapatın. Skype'ı. E, Skype kapatın ki tam böyle şeyiniz olsun. E, ne onun adı? E, pinginiz düşsün. E, hemen şurada bir adam var. Bu arada bu benim ilk, ilk denemem.
Bunlar kim? Hı. Ama bunlar çok epik olmuştur şimdi ya. on iki kişi de kaldı. Ee, yine söylediğim gibi beyler, T S serverımıza hepiniz davetlisiniz. T S serverımızı neden açtık diye soranlar olacaktır. Ee, Skype'da bana diyenler oluyordu. Abi konuşalım abi lütfen falan filan diyenler oluyordu. Ee, hem benimle konuşmak isteyenler şey yapsın böyle, hem de ben de M S G atmak isteyenler falan vardı. Hem ben de M S G atmak isteyenler de T S serverımıza bekliyorum hepinizi. Ee, T S'yi nerede indirebilirsiniz? Ee, Google'a e, TeamSpeak üç yazdığınızda e, çıkan yani yerlerden indirebilirsiniz. Ee, lan takım diyorsun, son dalıyorsun. Oğlum bak çok kaşındın sen, gel. Heh. Ama adam kendisi kaşındı ama benim yapacak bir şeyim yok. Hı. Ee, heh. İşte ee, yani benimle daha, daha iyi konuşabilirsiniz T S'den. Onu da söyleyeyim yani. Ee, yani T S'den birlik beraberlik var. Örneğin şimdi e, şey diyenler var. Ne onun adı? Ee, örneğin M S G'de böyle e, Skype'lı takım olunur falan diyenler var. Öyle takım olmak isteyenler böyle odalar var beyler. Herkesin böyle ka- şey içinde olmayacak. Örneğin C S G O odası var. Hive M C var. S G Heroes odası var. Sonra e, başka ne, neler vardı? M C S G odası var. E, bir iki, e, bir iki tane de oda vardı. Tam şu an aklımda değil. E, bir sürü odalar var. Onu söyleyeyim. Hop. Oh my gosh. Abi oh my gosh ne ya? Adamı aldım ama bayağı bir kasıldım, konuşamadım. Şöyle hemen itemlerimizi atalım. Ha, bot atmasaydım keşke ya. Neyse boşver, sorun olmaz. Hem ortaya gideyim bir diamond craft, diamond kılıç craftlayayım. Ya e, işte başka hangi oda vardı, şimdi bir set daha düşüneyim. E, C S G O var. M C S G odası var. Hive M C var. Ha bir de hem Force Line, yani bizim server P V P server için özel bir oda var. E, hem yetkililer hem de normal oyun, oyuncular için odalarımız var. Gelebilirsiniz. Her oda yirmi kişilik miydi? on kişilik miydi? Neydi? Öyle bir şeydi. Ee, her server için, yani M C S G, Hive M C gibi şeyler için e, üç dört tane, üçer dörder tane oda var.
Boş ver, orta dedi adam. Gel abicim buraya gel. Abi öleceğim mi artık be? Ve one v one kaldık, evet. Ee, adamla şu anda one v one kaldık. Efendim. Ee, bu da Recep'miş yani. Şimdi ne yapayım? Karar veremedim. Ee, neyse oku, okumuzu kullanmak isterdim ama okumuzu şeyde kullanacağım, Deathmatch'te. Ee, işte e, benle konuşmak isteyenler, e, yani benle M S G atmak isteyenler falan T S'ye gelsin. E, tekrar söylüyorum, e, T S indirmek isteyenler Google'a yazsın. E, TeamSpeak üç indir ve hatta TeamSpeak üç ya-, yazınca, e, bir tane siteden indirebiliyorsunuz. E, zaten e, diğer nasıl bağlanabilirim diye de şu adım kestikten sonra anlatacağım. Heh, şimdi gel. Ve G G. G G. Adamı aldık, rekt attık adama. Adam bizi adam akıllı vuramadı. Ee, neyse şimdi söyleyeyim. Ee, şimdi ee, neden adı? Nasıl bağlanabilirsiniz? Ee, T S'yi kurduktan sonra e, sol üst kısımda con Connect'in öyle bir şey yazıyor. Ee, ona tıkladığınızda beyler e, server I P, yani bizim T S'nin ismini yazacaksınız. Zaten bilmeyenleriniz varsa onunla da ayrı bir video çekebilirim. Ee, olmazsa bu videonun başında koyabilirim yani. Ee, işte orada bir şey böyle con-, connect gibi bir şey yazıyor. Zaten birçoğunuz da biliyor, biliyordur nasıl bağlanacağını. Sonra oradan adınızı yazıyorsunuz. Bir altında bir boşluk doldurma var. Ee, işte yaz-, yazdıktan sonra da con-, join öyle bir şey dedikten sonra bizim server'a geliyorsunuz ve istediğiniz odanın üstüne, e, iki kere tıklayıp bizim, yani benim olduğum odaya gelebilirsiniz. Ve hatta bana, bana T S'den özelden mesaj atıp yani konuşabilirsiniz. Neyse beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Like ve atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.